Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç, ay burcu yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yengeç burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım bir haftalık süre içerisinde seni neler bekliyor sevgili yengeç burcu. Öncesinde etkilerimize bakacağız. Sonrasında günlerin kartlarını çekiyor olacağım. Hangi gün neler olabilir? Nelere dikkat etmen lazım? Gelecek olan fırsatlar nelerdir? Bunlara dikkat et. Etmek adına bakacağız. Şimdi öncelikle sevgili yengeç burcu, burada seni gözetleyen birileri var. Bak her an bir şey olabilir. Şimdi sevgili yengeç burcu bir dikkat edelim. Ben bu üç kartı hatta bakın kule kartı, büyücü, budala. Ha okey tamam. Şimdi arkadaşlar bazılarınızda şimdi tamam burayı önce bir özetleyelim. Sevgili yengeç burcu, bu bir haftalık süre içerisinde hayatınla ilgili ani gelişebilecek bir olay söz konusu. Hatta şöyle, ben yorumlarda hep söylüyorum, kişisel olarak çok farklılık gösterir. Yani burada kötü bir etki çıksa bile ki tabii bu tarot çok farklı biliyorsunuz, enerji okuması. Küçük büyük etki herkes alır. Şimdi şöyle, kişisel olarak çok değişkenlik gösterir. Alacağınız etkiler de çok farklılık gösterir. Sevgili yengeç burcu. Şimdi burada diyor ki bak bunu beklemiyordum diyebileceğin çok ani bir gelişmeyle karşılaşacaksın. Bununla birlikte önümüzdeki bir haftalık süre içerisinde hayatınla ilgili hayatını gerçekten değiştirebilecek bir durum ile karşılaşacaksın. Fakat burada sevgili yengeç burcu kararsızlığa dikkat et. Kararsızlığa dikkat et. Birazdan zaten yine dikkat etmen gereken etkilerden bahsedeceğim. Çıkan kartlara göre. Kararsızlığa dikkat et ve burada şöyle bir durum var. Birileri seni sözel olarak yanlış yönlendirebilir. Yani bunu iş ortamı, içinde bulunduğun ortam, genel hayatınla ilgili her konuda al. Birileri seni yanlış yönlendirebilir, yanlış bir şeyler söyleyebilir, yanlış linklere tıklamaya kadar. Anlatabiliyor muyum? Gelen mesajlara tıklamaya kadar her konuda dikkatli olun. Şimdi ben burayı kariyer hayatı için yorumluyorum ama çalışma hayatı olmayan arkadaşlarım da var. Her yaş grubundan, her meslek grubundan yengeç burcu arkadaşlarım var biliyorsunuz. Yani bu her burç için geçerli. Şimdi diyor ki bak burada senin kafanı karıştırabilecek, ya bu nasıl oldu, neden böyle bir şey oldu diyebileceğin, yani ben bunu beklemiyordum ya da bu kadarını beklemiyordum diyebileceğin ve sen de çok güçlü bir farkındalık oluşturabilecek bir etkiyle karşılaşacaksın, bu bir. İkincisi diyor ki arka planda görmediğin, dikkat etmediğin, seni gözetleyen, ayağını kaydırmak isteyen, sana çok ani ve sert tepkilerde bulunabilecek biri var diyor. Biri ve birileri hatta. Yani bunlar rakiplerin, düşmanların sevgili yengeç burcu. Sen hani sakin, tıngır mıngır işimle gücümle ilerliyorum derken birileri böyle arkadan pıt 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 bir şeyleri bir gözetliyor. Yani gözü senin üstünde olan kişiler var.
Bunlara dikkat et. Bu bir haftalık süre içerisinde kavga, gürültü, parlama, fevri durumlar, yani başkaları yüzünden gelebilecek olan fırsatları bile kaçırabilirsin. Bunlara dikkat et. Ve diyor ki sözel olarak, iletişimsel olarak her gördüğüne inanma, her duyduğuna da inanma. Yanıltıcı etkiler ile karşılaşıyor olacaksın ve bu yanıltıcı etkiler senin karşına gelebilecek olan yeni başlangıçları, yeni ve güçlü başlangıçları engelleyebilir. Yani bir şeyler gecikebilir. Bazılarınız için gecikmiş de olabilir. Şimdi bakın burada çok acayip bir geçiş var arkadaşlar. Şimdi bazı kayıplar olacak hayatında. Birçoğunuz zaten bunu yaşamışsınız. Duygu durumlarıyla ilgili, değerlerinle ilgili, maddiyatınla ilgili, kariyer hayatınla ilgili. Sevgili Yengeç Burcu, arka planda duran rakiplerine dikkat et. Yani beklemediğin bir anda beklemediğin şeyler ile karşılaşacaksın. Peki diyor ki bak burada dikkatli olursan, kararsız olmazsan, ne istediğine karar verirsen. Yani diyor ki evet sen işinde gayet düzgün bir şekilde gidiyorsun ama gizli planda olayları çok değiştirebilecek etkiler ile karşılaşacaksın. Şunun altını yine çiziyorum. Herkes de kişisel olarak farklılık gösterecek. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Çalışma ortamın var, rakiplerin düşmanların olarak al. Çalışma ortamın yok, ev ortamındasın, komşuların olarak alabilirsin. Yani hayatında, hayatının gidişatını değiştirmeyle ilgili bir durum söz konusu. Ve sonrasında diyor ki sana gelecek olan ödül var. Hayatınla ilgili yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir oluşum, yepyeni bir proje içerisine geçiş yapacaksın. Geçtiğimiz 4 hafta ve 4 ay önce, 7 ay ve 7 hafta önce adımını attığın konular, yani kariyerinle ilgili bu dikkat etmen gereken noktaları söyledim. Kariyerinle ilgili, bu arada bir de kas kemik rahatsızlıklarına dikkat et. Böyle baş dönmesiyle ilgili bir durumda yaşayabilirsin. Bazılarınızda şöyle bir durum. Hani ne yerdeyim ne gökte gibi bir hissiyat içerisinde de olabilirsin. Ani bir gitgelli durumlar olabilir. Fakat bu geçici bir durum, bilgin olsun. Şimdi burada verdiğim vadelerde kariyer hayatınla ilgili attığın bir adımın meyvesini alacaksın. Ve burada sana gelecek olan güzel bir teklif var. Fakat şu söylediğim etkiye lütfen çok dikkat et. Kova, Terazi, İkizler Burcu'nu özellikle aldım. Hava etkili kişilerden gelecek olan zararlar söz konusu ve aynı zamanda hırsızlık, yalan, dolan, kayıp, çalıntı, projelerin çalınabilir, işlerin çalınabilir, fikirlerin çalınabilir. Yani birileri senin evini dinliyordur, görüşmelerini dinliyordur. Gözü sürekli sende olan birileri var. Bunlara dikkat et. Bu daha çok tek bir kişi olarak aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve dörtlü ve yedili vadelerdir. Attığın bir adımın meyvesini alabileceğin <clears throat> bir hafta olacak senin için. O zaman şöyle bir karıştıralım ve bakalım.
Aslan adam ters geldi. Kupa şövalyesi. Tılsım ası kupa kralı. Şimdi arkadaşlar balık, akrep, yengeç burcundan gelecek olan teklif var. Aşk hayatıyla ilgili çok önemli gelişmeler olacak. Aşk hayatınla ilgili çok çok önemli gelişmeler olacak. Beklediğim bir adım varsa bu bir haftalık zaten günlerin kartlarını çekerken onu diğer desteden almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bir de deste seç açılımlarına devam edeceğim. Yani yaklaşık 6, 7, 8 aydır belki yapmıyorum biliyorsunuz. Şimdi aşk hayatınla ilgili çok önemli bir gelişme olacak. Yani bu bir haftalık süre içerisinde beklediğin bir adım varsa bu sana gelecek. Bu kişi boğa, başak, oğlak. Ben az önce ne dedim? Balık, akrep, yengeç mi dedim? Balık, akrep, boğa, başak, oğlak. Bu kişilerden gelecek olan adım var. Aşk hayatıyla ilgili güzel bir teklif, güzel bir oluşum. Şimdi bununla birlikte diyor ki güçlü kişilerden alacağın destekler söz konusu. Devlet ile ilgili halletmen gereken işlerin varsa aşıklar kartı. Haberin senin 12-21 senin beklediğin gibi sonuçlanması, devlet ile alakalı işlerin, evraklı işlerin, devlette halletmen gereken işler, okey, buralarla ilgili güzel haberler. Ve beklediğin, bakın beklediğin haber, beklediğin bir iş fırsatı bu hafta bir haftalık süre içerisinde sana gelecek. Yani bunu 9 Ekim sonrası için alabilirsin ama ne zaman izlersen o andan itibaren de geçerli olacaktır. Şimdi bununla birlikte kariyer hayatınla ilgili olumlu bir gelişmeye doğru gidiyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bekleme, erteleme, yani ertelediğin ne varsa bunlar için adım atmaya doğru başlıyor olacaksın. Hedeflerini yeniden gözden geçireceksin. Farklı bir bakış açısı, farklı bir yöntem, farklı bir taktik. Ve diyor ki eline ikinci bir şans geçecek. Şimdi burada şöyle özellikle arkadaşlar 12'sine kadar birazcık daha dikkat etmenizde fayda var Ekim'in. Bir şeyler işini aksatabilir ya da yapmış olduğun yanlış bir bakış açısı yüzünden ertelenmeler yaşayabilirsiniz. Ve bu gelecek olan güzel teklifi de hani böyle bir çok fazla ince eleyip sık dokumak, yani evet tedbirli ol ama fırsatı da kaçırma diyor sevgili Yengeç Burcu. Şimdi burada güçlü birinden gelecek olan bir destek var. Aynı zamanda kariyerinde ayakların yere çok daha sağlam basacak. Tam bir toprak etkisi. Yani diyeceksin ki ben buradayım. Az önce saydığım etkilere dikkat ettiğin sürece bir problem yaşamıyor olacaksın. Yani burada beklediğin bir para varsa eline geçecek tılsım ası, para ve kariyer konularında çok şanslı, çok bereketli bir sürece doğru geçiş yapacaksın. Aynı zamanda bu yeni bir ortak da olabilir. Beklediğin bir para varsa bunlar sana gelecek, iş arıyorsan iş bulacaksın.
Yani burada çok zorlu bir süreci aşabileceğin bir süreç olacak. Çok şanslı olabileceğin bir süreç olacak senin için ve bu durum, ya bakın burada çok güzel gelecek olan bir teklif, bir fırsat var ve bu durum seni hem maddi olarak rahatlatacak hem de manevi olarak rahatlatacak. Yani iyi ki kelimesini kullanmış olacaksın. Ama ben burada şöyle bir etki de var. Yani emeklerinin karşılığını almak. Şu ana kadar ne ektiysen, ne biçtiysen onların da karşılığını alacaksın. Haftalık etkiden bağımsız. Emek verdim, aldım, çalıştım, kazandım. Sağlamlıkla. Bu çok güzel. Yani para konularında, aşk konularında şans geliyor, teklif geliyor dedi. Bakalım çok daha kararlı ve analitik zekanı çok daha yüksek seviyede kullanabileceğin bir etki olacak. İmparatoriçe, dış görünüşünle alakalı değişimler yapabilirsin ama bunlar ufak bir takım değişimler. Aynı zamanda bereketin çok artacak sevgili Yengeç Burcu. Yengeçlerde yani dişil enerjisi yüksek olanlar için söylüyorum özellikle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle, <clears throat> çok özür dilerim, sesim gitti. Çok pardon. Şimdi ruhlarda cinsiyet yok biliyorsunuz. Kadın erkek, hani hanımefendi, beyefendi, dişil enerji, eril enerji. Dişil enerji nedir? Doğurgandır, üretkendir, iyimserdir, paylaşımcıdır. Değil mi? Hayatın çok daha, yaşamın, sistemin kaynağının çok daha güzel tarafıdır. Bereketli tarafıdır. Üretken, doğurgan, çoğaltan. Şimdi burada tam da bu etkiyi yaşayabileceğim bir süreç olacak. Ve bu eril dişil enerjisi hepimizde var biliyorsunuz. Şimdi bu tarafın çok daha yüksek olacak sevgili Yengeç Burcu. Daha çok üretken, daha çok kendi öz değerinde, kendi imparatorluğunu oluşturabileceğin, kendi öz varlığını keşfedebileceğin bir etki söz konusu olacak senin için. Duygusal alanlara birazcık dikkat etmende fayda var. Yani bazı yanıltıcı etkiler, yani birileri senden fazladan beslenmek isteyebilir. Şurada vakit kaybetme, kaybettiklerine odaklanma. Başkalarının sözlerinden etkilenme. Yani burada senin her yerde şansı bulabileceğin bir etki. Bakın yepyeni bir başlangıç. Pek çoğunuz için ben bu bir haftalık süre içerisinde arkadaşlar ve bu durum 24 Ekim tarihine kadar da devam edebilir pek çoğunuz için ve 4 Kasım tarihine kadar, tamam, 24 ila 14 Ekim, 24 Ekim, 4 Kasım. Bu tarihlerde pek çok Yengeç Burcu arkadaşım evlilik teklifi ya da söz nişan gibi bir teklif içerisinde de bulunabilir ya da siz alabilirsiniz. Peki şimdi günlerin enerjisine geçelim. Bakalım gün gün seni neler bekliyor sevgili Yengeç Burcu. Bu desteği kullanmak istiyorum. Bir de en son mesaj kartı alacağım senin için. Şöyle bir bakalım. Bakalım. Şimdi çarşamba gününden itibaren alalım sevgili Yengeç Burcu. Bakalım. Çarşamba gününden itibaren sevgili Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Gün gün bakalım.
Çarşamba günü beklediğin haberler söz konusu ve gelecek odaklı olabileceğin bir durum var. Yani beklediğin bir haber varsa bunlara daha çok odaklanabileceğin, gelecek planları oluşturabileceğin bir gün olacak senin için. Ve Perşembe günü, bu tam olarak çarşamba değil de Perşembe günü özellikle beklediğin bir para varsa eline geçebilir. Bu paradan da ziyade daha çok kendi değerini bulabileceğin ve bir kadın figüründen hem maddi hem de manevi olarak destek alacağın bir gün olacak senin için. Yani bu Perşembeye sarkan bir etki. Peki bakalım Perşembe gününe yine bir gelelim. Bir duygusal yoğunluk içerisinde olacaksın ve bir yerden gitmek, seni duygusal olarak tatmin etmeyen, mutsuz eden ne varsa bir gitme, duygusal boşluk içerisinde bulunacaksın. Cuma gününe bir bakalım. Cuma günü gizli saklı bir şeyler ortaya çıkacak sevgili Yengeç Burcu. Yani bu hem kendi hayat, Cuma günü birazcık daha içine kapanma senin için çok daha önemli olabilir. Şunun üzerine bir kart alalım. Yani bakın ego savaşları, Cuma günü ego savaşları olabilir. Aynı zamanda patron figürleriyle ya da bu eş olabilir, partner olabilir. Böyle bir tepkileme durumları, iletişim konularına Cuma günü birazcık dikkat et. Cumartesi gününe baktığımda cumartesi günü senin için çok daha keyifli, ılımlı, hani böyle aşk dolu bir gün, anlaşmalı bir gün diyebilirim. Cumartesi gününü sevgilinle vakit geçirebilirsin, hayatında biri varsa. Aynı zamanda seni çok keyiflendiren, eğlendiren hobilerine zaman ayırabilirsin. Bu sana çok iyi gelecektir. Pazar gününe baktığımda pazar günü şöyle bir durum var. Pazar günü korkuların ile yüzleşeceksin. Pazar günü korkuların ile yüzleşeceksin. Pazar günü bir başarı elde edeceksin. Fakat bu başarıyı korkularınla yüzleşerek bir şeylerin üzerine giderek yapacaksın ve burada arkadaşlar bir şeyler açığa çıkacak. Şimdi bakın pazar günü başarı var, kutlama var, değnek altılısı bir şeyler ilan edilecek. Fakat bu ilan edilen şeylerin de yani bir şeyler ayıklandıktan sonra bir başarı elde edilecek. Senden gizlenen bir şeyler varsa bunlar açığa çıkacak. Bazılarınız için de şöyle, yani keşfedemediğin, hani kolay bir yöntem bulmak, anlatabiliyor muyum? Burada korkularla yüzleşmek var. Şimdi bu ne dedik? Pazar günü. Pazartesi gününe bir bakalım. Bir toplu gelmek istedi. Pazartesi günü yine birazcık dikkat etmende fayda var gündelik işlerinde. Daha böyle toy enerjilerin olabileceği, aynı zamanda da hani böyle küçük bir laf sataşma gibi durumlar olabilir. Pazar günü aslında keyifli, çok da sıkıntılı bir gün değil ama güç mücadeleleri çok olabilir pazartesi günü. Sen birilerine haddini bildirebilirsin ya da birileri sana haddini bildirebilir. Salı gününe geldiğimde salı günü çatışma, mücadele, dikkat et sevgili Yengeç Burcu. Yani burada bir farklı fikirler, farklı düşünceler, kavga, gürültü, trafikte özellikle lütfen çok dikkat et, iş hayatına dikkat et. Çarşamba gününe geldiğimde Bakalım hemen. Tamam. Çarşamba günü ise beklediğin bir para eline geçecek. Yani parasal konularla ilgili, kariyer konularıyla ilgili eline çok güzel bir yardım gelecek ve pek çoğunuz küçük bir hediye de alabilirsiniz. Peki bunun dışında başka verebileceğim mesaj var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Barışma. Geçmişinden biri hayatına geri dönüyor. Bir gün öncesi de geçmiştir arkadaşlar. Bir ay öncesi de geçmiştir. Unutma, geçmişine dönüp dönmemek senin elinde. Bu bir haftalık süre içerisinde aşk hayatıyla ilgili de yeni başlangıçlar olacak senin için. Durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişimin için bir araç olarak kullan. Enerjini yükselt dedi sevgili Yengeç Burcu. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.